Arkadaşlar Traktör Park kanalına hoş geldiniz. Ben Traktör Park kanalından Yaşar. Şimdi sizlere New Holland TT Classic modelini anlatacağız. Tek çekerli modelimiz. TMR sistem, çift ayna, yeni kuyruk mil standartları, yeni dijital ekran göstergeli. Böyle bir özelliğe sahip traktörümüz. Şimdi hem sürüp hem de anlatacağız. Traktörümüzde turbo intercooler var. Ya tam bir manevra canavarı arkadaşlar. Bunu videolarda da gösteririz. Bak şurada bir dar bir yer var. Vites ileri geri yok arkadaşlar. Sadece R var. Yani normal o eski çiftçilerimizin alışagelmiş olduğu şanzıman özelliklerinden birebir aynısı. Yeni tip siyah kolumuz var. Ayarlanabilir direksiyonumuz. Evet, manevrası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hızlanmasını gösterelim. Kardeşim 1, 2, 3, 4 diye şöyle bir hızlanma videosu yap. Tamam, saniye bak şöyle bir yer bulalım. <laughs> Hadi yukarı atıyor ya. Arkadaşlar bence New Holland traktörün en kullanışlı, parasının en hakkını veren traktörlerden bir tanesi bu traktör. Evet, manevrayı görüyorsunuz. Vallahi olduğu yerde dönüyor. Hatta şöyle videosunu çekeyim. Döndüğü alan bura. Vallahi helal olsun. Kardeşim bir de frenini göstersene şurada. Vallahi harika. Arkadaşlar herhangi hiçbir kaçırma yok. Bak gördüğünüz gibi ikisinin başlangıcı da bura. Hemen şöyle arka tarafını da göstermek istiyorum. 4 adet renklerle kodlandırılmış hidrolik güç çıkışı var. Kuyruk mili burada. Normal standart çekimiz de burada arkadaşlar. Takım çantamız yine bu tarafta. Dijital kilometresi var. İnsanlar da yok. Kardeş şu elimi aşağıda tutabilirim, orayı çekeyim.
Arkadaşlar traktörümüzde iki adet takviye var. Kardeşim takviyeleri gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Yok istersen şu ileride göster, burayı çıkar.
Yoldan gidiyor.
Yoldan mı gidelim? Arkadaşlar şu an birin kaçı?
4'ü, 3'ü.
Birin dördünde şu an bu tarla sürümünde genelde bu vitesle sürüyoruz. Paşa bir birin dördünde 1500 yapsana. Tabii biz gene yapıyoruz ama. İstersen şuna.
Öyle.
Birin dördü mü?
Evet.
Birin dördü arkadaşlar takviye bir dördüncü viteste 9,5 kilometre hız yapıyor. Paşa bir de 3'e at. Evet arkadaşlar. 2500'lerde kadar da çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Burada da 7,3 kilometre hız yapıyor. İkisinde de 5 nokta hız yapıyor. 5 kilometre hız yapıyor. Biri atalım şimdi. Burada da 3 kilometre hız yapıyor arkadaşlar. Şimdi normal 1'e çekelim. Birin biriyle paşa. Birin biriyle 11 kilometre yapıyor. Birin ikisi 15 kilometre hız yapıyor. Arkadaşlar üçüncü viteste de 23 kilometre hız yapıyor. Paşa bir de 4'e kalk. En son vitesini de öğrenmiş olalım.
Aşağı doğru da var.
Harika bir manevrası var. Videoya verdiği destekleri için Rıza Çiftçibaşı'na çok teşekkür ediyorum.
Dur.
Evet şu an 4'teyiz. 30 kilometre hız yapıyor arkadaşlar. Aşağı doğru olursa daha da hızlanıyor. Frenlerini göster. Çok da güzel freni var. Nasıl?
Çok rahat bir freni var.
Allah çok güzel. Bir de geri geri denesene paşa. Birinci vites mi?
Yani
Aa gerçi geri de. Arkadaşlar gerinin iki takviyesiyle de 15-16 kilometre hız yapıyor. Paşa bir de bir takviye yapsana. Geri geri de takviyeyle arkadaşlar yaklaşık 5 kilometre hız yapıyor.
Sinyallerimizi bu kolla ayarlıyoruz. Burada hepsi hani su almasın diye şeyin altına kapanmış. Dörtlü flaşörümüz burada. Tepe lambası burada. Ön aydınlatmalar da burada açabiliyoruz. Diğer ışıklandırmalar, ekran ışığını falan da bu koldan açıyoruz arkadaşlar. El frenimiz, kuyruk mili başlatma kolumuz burada. Devir ayarını buradan ayarlıyoruz. Yani devir dedim, senkromeş devri arkadaşlar. Diğer 540 ve 750'yi de buradan ayarlıyoruz. Paşa gel. He yok, sıkıntı değil. Hem bir yandan sürücülerimiz traktörü şey yapsın. İleriye doğru gidelim. Hem traktörü yerine teslim edek. Arkadaşlar hidrolik kolları derinlik ayarını bu koldan yapıyoruz. Direkt operatöre çok yakın. Derinlik ayarı bu. Hassasiyet ayarı da bu. Şu turuncu olan da el gazımız. 4 adet hidrolik güç çıkışı olduğunu söylemiştik. Onların renk kodlarıyla kontrolleri burada. Liftomatimiz de burada arkadaşlar. Debriyajın sertliğine bakıyorum. Çok güzel bir debriyaj sertliği var. 100 üzerinden 90. Viteslerimiz yine tam güzel bir şekil vermişler, eğim vermişler. Herhangi bir dize çarpma olmuyor. Frenlerimizin bölümü yine güzel. Ortada bir 20 santimlik bir çıkıntısı var. Bizim araba var. Ama çok güzel hızlanıyor arkadaşlar. Şu an elimde telefon olduğu için sen tutuyor musun paşa? Nasıl? Ha tamam. Ben tutuyor diye dedim de. Şuradan. Arkadaşlar tekrar Rıza Çiftçibaşı'na teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye'nin en büyük alışveriş sitelerinden sarı renkli olan da bu traktörün arkadaşlar satış linkini bulabilirsiniz. Yani kendisi orada satılık olarak 2022 model TMR. Gördüğünüz gibi bakın şu an 2,5 saatte. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.